Değerli izleyenler, Afyonkarahisar'ın Çay ilçesine bağlı Karaca Ören beldesindeyiz. Buranın bir diğer ismi, ismi ise Sütçe Karaca Ören diye anılıyor. Yanımızda iki bin dokuz iki bin on dört yılında bir dönem başarılı bir şekilde belediye başkanlığı yapan Sayın Üzeyir Kasap var. Üzeyir Başkanım, ben yakından tanıyorum kendisini. Burada bir dönem belediye başkanlığı yaptı, güzel hizmetleri oldu. Sayın Başkanım, biz sizi tanıyoruz ama belki tanımayanlar vardır. Üzeyir Kasap kimdir?
Öncelikle İsmail Bey, e, Ahmet Bey'le de bizleri düşünüp buraya kadar geldiğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk başkanım.
Aynı zamanda bütün İslam aleminin Berat Kandilini kutlar, bütün İslam alemine saygı, sevgi ve selamlarımı sunarım. Üzeyir Kasap kimdir? Üzeyir Kasap dört çocuk babası, Karaca Ören doğumlu, bin dokuz yüz yetmiş altı doğumlu, lise mezunu, çiftçilikle, esnafçılıkla uğraşmış bir şahısım.
Evet.
Yani zamanımızı tamamen e, kendi çocuklarımıza, vaktimizi ayırsak da bir o kadar da Karaca Ören sevdalısıyız.
Evet.
Üzeyir Kasap böyle bir kişidir yani.
Peki Sayın Başkanım, biz dedik ki bir dönem burada bir başarılı belediye başkanlığı geçirdiniz dedik sizden için. Sizin de burada güzel hizmetleriniz oldu. Nasip oldu. Şimdi siz tekrar yeniden adaysınız. Yeniden Refah Partisi'nden adaysınız. Daha önceden farklı bir partiden aday adayı çıktınız. Olmadı. Nasip kısmet diyelim ama siz halkın ısrarıyla, Karaca Ören beldesindeki halkımızın ısrarıyla farklı bir partiden aday çıktınız. Neler söyleyeceksiniz efendim adaylık sürecinizle alakalı olarak?
İsmail Bey, e, dere geçilirken at değiştirilmez derler.
Evet.
Fakat e, biz siyasette bir tek liman vardır, o da ahlaktır.
Evet.
Hayatta ahlakımızdan vazgeçmedik.
Evet.
Hele hele şu mübarek günde biz iki bin dokuz iki bin on dört döneminde de belediye başkanlığı yaptık. Biz belediyenin kapılarını bu halkın tamamına sonuna, sonuna kadar açtık.
Evet.
Kimsenin kalbini kırmadık. Kimseyi ayırmadık. Kimseyi ayrıştırmadık. Şeffaf bir şekilde hizmet etmek için hani bizim bu Karacaören'in dört bir mahallesinde, caddesinde, sokağında izimiz varsa da bu dönemde bu milletin kapısını çalacak kadar yüzümüz var.
Evet.
Ondan dolayı halkımız bizden dağlar kadar memnun. İnşallah hayırlı bir şeyse Rabbim bize bu görevi nasip eder. Nasip ederse de biz de bu Karacaören'in vizyonuna vizyon katarız yani.
İnşallah başkanım. Siz bir dönem burada belediye başkanlığı yaptınız Sayın Başkanım. Yapmış olduğunuz hizmetlerden birazcık bahsedebilir misiniz? Sizin bir o dönem içinde neler yaptık burada?
İsmail'im, o dönemde de malum belli, içme suyu sıkıntımız had safhada.
Evet.
Dönemin bakanı, Çevre ve Şehircilik Bakanı Sayın Veysel Hocama dedim ki, Sayın Bakanım, bizim içme suyu şebekemiz de çok sıkıntılı. İçme suyu e, temini de çok sıkıntılı. Dedim ki yüz on sekiz metre derin kuyudan motopomplarla karşılanan sudan ne insan sağlığına, ne hayvana, ne canlıya, ne bir bitkiye hiçbir şekilde zararının olmadığını siz hocam bunun bu konuya tamamen hakimsiniz dedim. Bizim Değirmen Deresi bölgesinde bir mevcut suyumuz var. Buraya bir baraj yaparsak bu bölgede aynı kaderi paylaşan Akkonak da var, Pazaraş da var. Buradaki kanayan yaralara bir tampon basma şansımız varsa bize bu konuda bir yardımcı olursanız inanın dağlar kadar memnun olacağız dediğimde onun bana söylediği kelime ilk etapta hemen barajı yapalım, suyu bulalım dedi. Ve de barajı yaptık, suyu bulduk. Altyapıya ömrümüz yetmedi. Nasip olursa bu dönemde altyapıya, altyapıda altyapı çalışmasını yapmak için adaylığımı açıkladım. Hayırlısı size nasip olsun İsmail Bey.
İnşallah Sayın Başkanım, e, biz de size çıkmış olduğunuz bu kutlu yolda başarılar diliyoruz. Peki efendim, sahadasınız, çalışıyorsunuz, insanlarla kucaklaşıyorsunuz, tokalaşıyorsunuz. Nasıl efendim size karşı ilgi şu anda?
Ben halkımızdan gerçekten dağlar kadar çok memnunum.
Evet.
O konuda ben bu insanların hakkını ödeyemem. Şu mübarek Berat Kandili hürmetine Rabbim Recep ve Şaban ayını bize yaşattı. Tüm İslam alemini de Ramazan'ı doyasıya yaşamayı nasip etsin.
İnşallah.
Yani ben o konuda halkımın köprü olacak üzerinden geçmem yani.
Eyvallah.
Ben halkımla gurur duyuyorum. Doğru adamla, doğru adımlarla, gerçekten doğru insanlarla yol kat edeceğine eminim yani.
Peki biz de Sayın Başkanım başarılar diliyoruz. Bize vermiş olduğunuz bu güzel e, röportajınızdan dolayı.
Çok teşekkür ettim İsmail Bey.
Son olarak önümüzde de Ramazan ayı var. Bugün Berat Kandili ama Ramazan'ın da artık Berat Kandili Ramazan'ın müjdecisi derler.
Evet.
Ramazan ayı ile alakalı olarak Sayın Karacaören halkımıza buradan neler söyleyeceksiniz?
Başta tüm İslam alemine diyelim, Karacaören halkıma Berat Kandili'ni en kalbi duygularımla kutlar, sağlık, sıhhat, huzur, afiyet dolu, dolu bir şekilde geçirmesi için temenni ediyorum.
Peki başkanım, teşekkür ediyoruz bizler de. Çıktığınız bu yolda size başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ettim İsmail Bey. Allah razı olsun. Ben teşekkür ettim. Ahmet Bey, sizin sormak istediğiniz bir şey varsa onu da dinleyebilirim yani.
Ee, başkanım, e, genelde e, seçimlerde var ya, e, bütün vatandaşların mutlaka talepleri olur. Sizlerden e, talebi olan vatandaşlarımız var mı?
Olmaz mı Ahmet Bey? Tek taleplerini biliyor musunuz? Belediyenin kapıları bu halkın yüzüne kapandı. İlk işim belediye başkanı olduğumda belediyenin kapılarını tamamen sökeceğim. Şeffaf bir şekilde bu halkın tamamına o kapıları sonuna kadar açacağım yani.
Bir de başkanım, vatandaş e, mevcut belediye başkanından e, makamda durmuyor, beldede durmuyor, şikayet, şikayetçi bu konuda. Bu konuda neler söyleyeceksin? E, bir belediye başkanı e, beldesinin beldesinde mi durması gerekiyor, dışarıda mı durması gerekiyor?
Üzeyir Başkan çağ atladı. Üzeyir Başkan çağ atladı. Oldu iki bin dokuz iki bin on dörtte yaşadığım sıkıntıları bu dönem yaşamayacağım. Gerekirse halk oylamasına sunacağım. Belediye düğün salonlarını halka açacağım, davet vereceğim. Halkın çoğunluğuna danışacağım. Aynı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı gibi. Diyeceğim ki ben bu işi yapmam için, bu hizmeti getirebilmem için oylamanıza sunuyorum. Evet derlerse halkın dediğini yapacağım.
Çok sağ olun, çok teşekkürler başkanım.
Ben teşekkür ettim Ahmet Bey.
Peki başkanım, teşekkürler. Ağzına sağlık.
Allah razı olsun.
Eyvallah. Hah.